Aşağıdaki nesneleri sayılarına göre uygun kartla eşleştiriniz. Kartlarımıza baktığımızda deste ve düzine olduğunu görüyoruz. Sayılara bakalım. 10 tane olursa deste, 12 tane olursa düzine oluyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 10 tane olduğu için desteyle eşleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane olduğu için düzineyle eşleştireceğiz bunları. Buraya bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada bir düzine vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da 10 tane olduğu için burayı da desteğiyle eşleştireceğiz. Aşağıdaki yıldızları sayınız. Her kutudaki yıldızların sayısını bir düzine olacak şekilde çizerek tamamlayınız. Bir düzinenin şöyle üzerine yazalım isterseniz. 12 adet aynı varlıktan oluştuğunu biliyorduk. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldız var. 12'ye tamamlamak için buraya kaç yıldız çizeceğiz? 7 tane çizeceğiz. Ben şöyle 7 yazayım. Siz içini 7'ye tamamlarsınız. Sakın 7 yazmayın. 7 tane yıldız çizeceksiniz. Uzamasın diye ben kısaca 7 yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'dan 12'ye kadar kaç tane yıldız çizmemiz gerekiyor? 3 tane. Dolayısıyla buraya 3 yıldız çizeceğiz. Burada ise 1, 2, 3 yıldız var. Buraya da 9 yıldız çizilecek. Ben de 9 yazıyorum buraya. Siz 9, 3 ve 7 yazmayacaksınız. Yıldız o kadar, o sayı kadar yıldız çizeceksiniz. Görseldeki şekilleri renklerine göre sayınız. Bulduğunuz sayıların kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu göstererek tabloyu doldurunuz. Şimdi altta ilk başta sarı olduğu için ben de sarılardan başlayacağım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 tane. Şimdi o zaman şuraya ne yazacağız? 36 yazacağız ve neyden oluşuyor? Onlar basamağında 3 olduğunu görüyoruz. Yani 3 onluk ve 6 birlikten oluşur. Sonraki sayımıza bakalım. Sonra da kırmızıları sayacağız. Kırmızıları sayarken 1, 39 tane kırmızı top olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buraya 39 yazacağız ve bu sayının da onlar basamağında 3 olduğu için 3 onluktan ve birler basamağında 9 olduğu için 9 birlikten oluştuğunu göreceğiz. Daha sonra mavi topları sayalım şimdi.
Mavi topların 25 tane olduğunu görüyoruz ve bu sayımız 25'tir. 25 sayısı 2 onluk ve 5 birlikten oluşur. Aşağıdaki tabloları örnekteki gibi tamamlayınız. Onluklarına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 onluk olduğunu görüyoruz ve buraya ne yazacağız? 6 onluk ve 3 birlik olduğunu görüyoruz. Peki sayımız kaçtır? 6 onluk 3 birlikten oluşan sayımız 63 olur. Sonrakine bakalım. 1, 2, 3, 4 onluk ve 1 birlik. Sayımız ise 4 onluk ve 1 birlikten oluşan sayımız 41 olur. Aşağıda verilen sayıları örnekteki gibi abaküs üzerinde gösteriniz. Örneğimizi incelediğimizde 7 onluk var. 7 boncuk oluşması gerekiyor. Onlar basamağında, onluklarda 1 birlik var. Birler basamağında yani birliklerde de 1 birlik 1 boncuk olması gerekiyor. Buraya baktığımızda 3 onluk var. Yani buraya ne yapmamız gerekecek bizim? 3 tane boncuk çizmemiz gerekecek. Siz bunu renkli kalemlerinizle yapabilirsiniz ve içini boyayabilirsiniz. 2 birlik olduğu için burada da 2 tane boncuğumuzun olması gerekiyor. Sonraki sayımıza bakalım. 5 onluk var. O halde onlar basamağında 5 tane boncuğun olması gerekiyor. 3, 4 ve 5. Birliklerde 0 birlik olduğu için oraya herhangi bir şey çizmemize gerek yok. Aşağıda 1'den 100'e kadar sayılar verilmiştir. Yönergelere uygun sayıları bulunuz. Belirtilen renge boyayınız. Mora boyayacağımız sayılara bakalım şimdi. 1 onluk 2 birlikten oluşan sayı 12 olduğu için 12'yi mora boyayabiliriz. Ben şöyle yuvarlak için alıyorum. Siz boyayabilirsiniz. 3 birlik 1 onluk diyor. Bakın dikkat edin, tersten vermiş. Bu defa birliği önce vermiş. Sizi yanıltmasın. Bu sayımız kaçtır? 13'tür. Dolayısıyla 13'te boyayacağız. 1 onluk 4 birlik 14. 1 onluk 7 birlik 17. 1 onluk 7 birliği söylemiştik. 8 birlik 1 onluk. Yani bu da 18'e denk gelir. 1 onluk 9 birlik 19 olur. Kırmızıya boyayacağımız sayılara bakalım şimdi. 7 onluk 3 birlikten oluşan sayı 7 onluk 3 birlik 73 yapar. 8 onluk 4 birlik 84. 5 birlik 8 onluk 85. 8 onluk 6 birlik 86. 7 birlik 8 onluk 87. 7 onluk 8 birlik 78.
Maviye boyayacaklarımıza bakacak olursak 5 birlik 5 onluktan oluşan sayımız 55'tir. 5 onluk 6 birlikten oluşan sayımız ise 56'dır. 3 onluk 3 birlikten oluşan sayı 33'tür ve yeşile boyamamız gerekiyor. 8 birlik 3 onluk 38'dir. Yine onu da yeşile boyayacağız. Aşağıda verilen bilgileri okuyunuz. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 37 sayısında 3 onluk vardır. Evet, onlar basamağında 3 olduğu için 3 onluk vardır ve doğru bir cümledir. Bir düzine de aynı türden 12 varlık vardır. Bir düzine 12 varlıktan oluşur. Aynı türden olması gerekir. Bu da doğrudur. 14 sayısı 4 onluk 1 birlikten oluşur. Hayır. Burası 1 onluk 4 birlikten oluştuğu için buna yanlış diyeceğiz. 12 silgi bir deste oluşturur. Bir deste 10 varlıktan oluşur. 12 silgi bir düzine eder. Buna da ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Şuradaki gördüğümüz ifadeleri oraya yerleştireceğiz. Aynı türden 10 nesne deste oluşturur. Aynı türden 12 nesne düzine oluşturur. 76 sayısında 7 onluk vardır. Bir deste çiçek 10 tanedir. Aşağıdaki sayılardan hangisi 6 onluk 8 birlikten oluşur? Onlar basamağında 6, birler basamağında 8 olacak. Yani sayımız 68. Doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki sayılardan hangisinin onluk ve birlikleri doğru gösterilmiştir? 65, 6 onluk 5 birlikten oluşur. Evet, onlar basamağında 6, birler basamağında 5 olduğu için bu doğrudur. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? 11 çilek bir düzinedir. Yanlış. Bir düzine 12'dir çünkü. 8 elma bir destedir. Yanlış. 10 elma bir deste olur. 12 muz bir düzinedir. Evet, bir düzine 12 aynı varlıktan oluştuğu için C şıkkı doğrudur.